Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sadece blok oynuyoruz. Gerçekten sadece blok oynamak çok istedim ama çok güzel olacak. Bizim güzel saç bloğumuz, bizim güzel saç bloğumuz, bizim güzel saç bloğumuz olacak. Olacak. Evet arkadaşlar, bugün saç blok oynuyoruz. Gerçekten like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Burada arkadaşlar bu tipsiz bana niye bakıyor? Onun çabuk sıradaki sorusu var. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Başlayalım. Evet arkadaşlar, videomuza geçtik. Hangisini seçeyim söyleyin, ben kırmızıya gideceğim. Hadi bakalım. Peki. Korkuyorum. Oh my god. Bana çok güzel şeyler çıktı. Yuhu. Ulan çubuk da çıktı lan. Ulan çubuk. Yanlış gene yere bastırdım ya, yeter ya. Minecraft çok bilmem kullanma ben. Kıralım. Elimizde çubuk olmaz. Bu ne? Yuh. Git amana da. Oh, tamam. Kurtuldum ya. Lan buradaymış, öyle git. Allah'ım yarabbim. Ka! Yardım edin. Çıktı. Ah, yandık. Kandırmışlar. Ya buraya gitmek istemem ben. Bizim yerimiz kırmızıdır. İyi ki bari orada durur. Git ya, ya. Git gözünü seveyim. Git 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 git, sakın patlama. Sakın patlama. Olamaz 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 olamaz. Yardım edin. Olamaz olamaz olamaz. Çabuk çabuk çabuk. Olamaz. Lan. Lan git. Lan. Oy oy oy. Help me.
Oha kocaman. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim, sadece Ahmet'e gösterdim onu, kocaman creeper öldürdüm ya. Benim oğlum olabilir zaten. Of çok güzel. Oha yuh gidin lan. Haydi daha sonra. Nerede bilmem. Haydi de altın elma gitti. Oh, çok kötü bir özelliğim var. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Bana bir şeyler oluyor. Olamaz. Arkadaşlar. Olamaz. Olamaz. Başım dönüyor. Çok anlamsız. Çok anlamsız. Hadi bakalım. İska başarıda. İska başarıda. Allah ekber. Oh. <laughs> Evet sevdiğim şey arkadaşlar bu benim. Hadi. <laughs> Olamaz aşağı arkadaşlar bu çok ya. Of, çok kötü. Kırdım. Woo! Bunu çok sevdim ben. Hadi güzel bir şey. Oo! Ahmet bana zıplama desteği geldi. Bu ne? Oo kırk dört saniye iyi la. Olamaz olamaz. Bunu biliyoruz. Şöyle vuracağız sonra böyle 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 vuracağız. O aşağı düşecek. Salak. Zıplama desteği. Attım. Craft table. Ne yapacağız? Göt mü yapacağız? Aa! Set çıktı. İyi lan. Setteymiş. Oğlum sen bir şey mi yapacaksın? Oğlum gittim ya. Yeter. Oğlum ne ölmeyin? Öl. Ha. Lan lan git.
Oo, dünyanın en güçlü baltası. Ya bunu sevmiyorum. Bunu asla koymayacağım. Bunu aklıma fikir geldi. Ananın benim böyle şeylerim var ya, onu aşağı atabilirim. Ben de sıç ama Creeper ölecek. Ha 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 ha. Ha ha ha. Ananı babanı.
Öldük abi, öldük.
İ i i i i i i. Oh.
Kanka ben
Ananı satayım. Kaç. Oh. İnşallah sandık kırmaz. Kırmadı. Woo, işte bu. Sakın buradan. İsko, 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 İsko. Allah senin belanı vermesin İsko. Allah senin amına tükürmesin İsko. Al işte. Ya bunu hiç sevmem.
Gel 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 gel.
Ya İsko Allah seni siksin ya.
Gel tamam.
Yeter. Neyse bu sefer kazanacağım. Bu sefer gücü bende. Şöyle gidelim. Yolumuzu yaptık. Şöyle. Ben burada görünmek yani. O camı kırıp girebilirdik. O camı. Zaten kırmak gerek. Kır. Aa, İsko gücü. Kırdım. Sakın düşme. İsko. İsko. Oh, sonunda be. Oh my gosh. Ahmet bana çıkanları görersin.
Arkadaşlar İşko'da oynuyor. Olabilir.
Ahmet bana çık... Ahmet büyülü setler ne diyorsun? Böyle değil de renkli setler çıktı bana.
Lan ben ona öldüm, şuna bak, gene öldüm ya. Gene kılıcım gitti.
Ya bana o kılıç çıktıydı. Bana bir tane yani büyülü o kılıç biliyor musun? Biliyor musun onu?
Çok aynı şuna bak.
Oh my god. Bunu ise ölüyorum.
Bir geldim.
Oh my god. Eğer ölürsen bu Ceyzan'ın kendini öldürürüm ulan kendini. Hadi bakalım işte baktı beni. Dünyada kim öldürürse öldüremez.
Buradan da çıkacak. Artık çok suçluyum. Hmm. Bir kılıç olursa bugünkü gibi. Gene bu çıktı. Bu altı elmadan sadece alacağım.
Oha ben bu ara
Ya da altı elmaları bırakacağım. Bunu görürsem buradaki eşyaları alacağım.
Gel bana.
Oho. Öleceksin. İşte bu. Çok güçlüyüm artık. Beni şu an Herobrine bile öldüremez. Herobrine. Şuna bak, çok güçlüyüm. Bakalım geldik, gelin bakalım buraya. Hepiniz öleceksiniz. Olamaz, olamaz. Öleceğim. Olamaz. Olamaz. Ah tamam. Şimdi bitti işiniz. Bana bir şey gitsin. Gel sen de gel. Koyayım. Gel bakalım ben. Herobrine'i yenemem ama sizi yenebilirim. Hadi bakalım. İşte bu. Çok güçlüyüm artık. Ama bu özelliği vermem. Bu özelliği vermesini istemiyorum. Neyse aşağı atlayacağım. Ee, İnşallah inşallah gitmez. Hadi. Gitti, Allah belanı vermesin. Oğlum ya yeter. Artık yeter. Artık yeter. Yeter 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 yeter. Yeter yeter yeter. Ben işte yeter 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 ulan. Aa doğru ya, ben orada bir tane şey verirdim. Hemen onu gidip almam lazım.
Lan lan golem golem.
Artık ölmeyeceğim. Artık ağzınıza sıçacağım. Geliyorum ulan. Bittiniz. Buradaki eşyaları al. İyi.
Lan lan.
Şimdi bunlara giyinmek İsko. Sen bunları giyindikçe daha güçlü oluyorsun İsko. Daha da daha da daha da daha da daha da. Oo, artık hiç kimse beni yenemeyecek.
Allah kahretsin ya.
Benden hızlısı yok.
Lan beni ne oğlum beni?
Ray.
Nasıl böyle koyuyor diyor. Lan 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 lan.
Lan ben geriye gidiyormuşum.
Yere düşüyor. Hiçbir şey görmüyor ya.
Geri gidiyormuşum. Artık çok güçlü.
Arkadaşlar bu video bu kadardı. Bay bay. Like atmayı, bildirim açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu video seyrediniz.
Like atın. Bay bay.
Hayır. Oğlum ben çok hızlıyım.
Ben üç tane videomu
Baksana. Çok güçlüyüm artık. Kimse beni yenemez. Ah burada bile ölmem lan ben. Ben ölmem oğlum. Ben çok güçlüyüm. Şu an Ahmet. Girmedim. Şu an Ahmet. Lav bile çıktıydı bana. Allah. Ya bunları lav çıktıydı bana. Öldüydüm. Ölmediydim. Ya bunları hiç sevmiyorum. Oğlum hatta. Oğlum bir çalmayın. Yuh, amin var. Tam da kafama geldi. İyi ki bari ölmedim. <laughs> Lahık diye düştüler yere. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Bir dakika arkadaşlar, göstereyim kendimi. Arkadaşlar video bu kadardı. Videomuzu beğendiğiniz için size çok minnettarım. Ben size görüyorum ama sakın ama sakın e, like atmazsanız bu kılıçla sizin kafanızı keserim. Hadi lan çabuk like atın. Hadi hepinize bay bay. Bitirdim. Hadi hepinize bay bay.